<laughs> Oo Muzaffer.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Beğendin mi?
Ya minnoşum.
Hadi git bisikletin yanına git.
Gel. Biliyor musun sürmeyi?
Düşersin.
Fatih yardımcı.
Hadi. Buradan böyle hadi çevir. Çevir, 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 çevir. Çevir, çevir ayaklarını çevir, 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 çevir. Çevir bakayım. Çevir pedalları, pedalları çevir. Ayakları çevir, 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 tam çevir. Aferin, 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 aferin.
İyi ki Muzaffer bize dedi.
Çevir, çevir ayaklarını. Bak çevireceğim, basacağım. Hadi. Bir, iki, dön. Ha. İleri, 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 ileri doğru bas. Ama ileri doğru basman lazım. Hep döneceğim. Şimdi hadi. Hadi çevir.
Hadi Allah.
Hadi çevir. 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 Ama çevirmiyorsun. Çevir.
İleri Muzaffer, ileri.
İleri, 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 ileri.
Ha.
İleri, ileri. Geri yapma, ileri.
Ha.
Şimdi bak.
Ben Muzaffer'in babası Mesut Yıldırım. Ben çok teşekkür ederim. Rabbim razı olsun. Muzaffer'i siz sevindiririz. Allah da sizi sevindirsin inşallah. Ya tabii ki Muzaffer, biliyorsunuz Muzaffer daha duygusal bir çocuktur. Öyle bir sevinç içinde o bu gece yatmaz artık. Uyumaz. Hangi kurumdan geliyorsunuz siz?
Bizimki bir oyuncak da sen ver.
Bir oyuncak da sen ver. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Muzaffer'in sevinci zaten görülmeye değer. Zaten Muzaffer bizim için bir değer. Onu Rabbimin amaneti biliyoruz. İyi ki de var yani. Siz de Muzaffer'i böyle sevindirin. Rabbim sizi pişman etmesin inşallah.
Beğendin mi bisikletini? Sevindin mi? Nasıl?
İyiyim.
Sevdin mi bisikleti? Ne yaptın?
İyi.
Hadi Fatih abine sarıl, teşekkür et.
Çok, çok, çok üzüldüm.
Söz vermiştim, sözümde durdum değil mi? Tamam. Şimdi sen de sözünde duracaksın, ne yapacaksın? Okuyacaksın değil mi?
O kadar.
Tamam. Hadi bakalım inşallah.
Üzüldüm.
Gel.
Kes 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 kes.
Bu ne?
Kes kes. Tut. Kes kes. Bir de böyle, bir de böyle kes. Bu kimin şimdi? Bu kimin? Gel. Bak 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 bak. Bak bak bak.
Oo, Muzaffer kocaman bir dilim ya.
Hadi bakalım. Al ye bakayım.
Fatih sen yedin.
Dur. Ama ilk dilimini ben yedireyim mi? Bakayım beğeneceğim mi? Gel gel gel. Aç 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 aç. Oh. Güzel mi? Aç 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 aç. Oo. Güzel. Aç aç aç. Oh.
Ya bu.
Hepsi sana. Oh. Bir tane daha vereyim mi? Bak gele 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 gele. Kocaman açacaksın, tamam mı?
Oo, tamam Muzaffer, teşekkür et ha.
Şimdi al bakayım. Al al.
Tutku. Dersen gel bu tarafta ye kızım sen de, tamam.
Gel sen de Ceren de. Gel. Gel Ceren gel sen de.
Zerem gel sen de onunla beraber otur ye. O sehpanın üstüne koy bak kızım. Bak bak o bir sehpa.
Belki de oda sıcaktır, orada yesinler.
Muzaffer bunlar da çikolata ama.
Gidin
Bunlar da
Tamam gel.
oda sıcaktır, odada
yemen lazım.
Gelin gelin Deren sen de kendine bir çatal al oradan.
yiyin.
Ye ye ye. Ye ye.
İçeride var, gidin servistir.
Güzel mi? Afiyet olsun canım benim.
E oğlum. Şey. E,
Afiyet olsun.